Herkese selamlar, herkese merhabalar. 2024 tayfam, nasılsınız? Geçtiğimiz hafta Kars Sarıkamış yolculuğunda sizlere bir video çekmiştim ve onu paylaşmıştım. Çok güzel yorumlar var. Hatta en çok beğeni alan yorumu okudum teker teker, tane tane. Maşallah bir soru içinde 6 tane falan <laughs> soru vardı herhalde. Açık lise var, özel ders mi, işte dershane falan bir sürü soru var. Onları tane tane başka videoda inşallah cevaplayacağım. Belki shortslar bile sırayla gelebilir. Bugün başka bir gündemimiz var. 15 tatil. Bir günümüz nasıl olmalı 15 tatilde? Direkt bunu konuşacağız. Yine yolculuk metaforuyla anlatmak istiyorum. Böyle bakın hem yoldayız, sanki böyle yanımda oturuyorsunuz ve muhabbet ediyormuşsunuz gibi konuşalım mı? Bence konuşalım. Hadi gelin. Şöyle yapalım mı? Mesela ben şu an Konya'ya gidiyorum. Arkasından da inşallah yarın Ankara'ya gideceğim. Sonra da İstanbul'a döneceğim. Kaç saattir yoldayım? İşte sabah 5 saatlik İstanbul'dan bir Kırıkkale'ye geldim. İşte memleketimde ailemin yanına uğradım. Şimdi yeniden Konya'ya doğru gidiyorum. Yani 7-8 saat toplamda bir yol olacak burası. 8 saatin sonunda tam gelmişim. Siz deseniz ki ben orada görüyorum. Hocam ya bırakın semineri falan boş verin. Biz sizi alıp şimdi götürüyoruz. Tam 15 saatlik yeni bir araba yolculuğu. Şimdi araç yolculuğu biraz daha yorar insanı değil mi? Ya derim ki ya ama ben yeni geldim. Hani bir anda beni böyle yola falan hani bilmiyorum falan diye şüpheli yaklaşırım değil mi? Çok güzel bir yere götürecek olsanız bile bir şüphe olur mu olmaz mı? Olur değil mi? Bunu neye benzetiyorum biliyor musunuz? Zaten çok güzel çalışıyorsanız şu dakikaya kadar geliş sürecinde hem mental açıdan hem bedenen yorulduysanız lütfen 15 tatilin bir haftasını çok sağlam şekilde dinlenin. Çok net söylüyorum. Hocam siz dinlenin diyorsunuz. Evet, evet, evet dinlenin diyorum tabii ki. Hani bazen bana kızıyorsa hocam işte en az 7 saat çalış diyor bu adam manyakmış falan <laughs> böyle. Hayır arkadaşlar, birinci hafta lütfen en temizinden dinlenin. Daha geçtiğimiz hafta 11. sınıf bir öğrencimle görüştüm ve netleri de gayet güzel. Yani ortalama şu an 75-80'ler civarında. Hani mor adayı seni inşallah kırmızıda rahatlıkla aşabilecek bir öğrenci. Ve resmen şunu sordum. Dedim ki ya bak samimi şekilde soruyorum. Dinlenmeye ihtiyacın var mı dedim ya. Ankara'da yaşıyor mesela. Dedim ki mesela Ankara'da gidip gezmediğin yerler vardır mutlaka. Uzun zamandır böyle gitmeyi hayal ettiğin falan. Evet hocam ya dedi. Vallahi gerçekten çok yorgunum. Dedim ki lütfen bir hafta çok güzel şekilde dinlen. Çünkü ben onu alıp hadi bakalım çok güzel bir kamp yapacağız desem biz kampı kurtarırız belki ama kamptan sonra önümüzdeki haftalarda 3-4 hafta belki ilerleyen aylarda resmen dökülmeye başlarız. Çünkü mental sağlığımız ya da bedenen sağlığımız bizi ileri doğru götürmez. Önce bu konuda kendine dürüst ol. Dinlenmeye ihtiyacın varsa dinlen. Dinlenmeye ihtiyacın yoksa sakın keyfi olarak kaytarma. Bak bunu açık olalım, dürüst olalım. Hocam ben yorulmadım ama dinleneceğim. Ya burada bir soru işareti var. Kimse kusura bakmasın. Ben o arkadaşlarıma ikinci ihtimal öneriyorum. 2 gün dinlen en fazla. Cuma, cumartesi dinlen, cumartesi pazar dinlen. Bari pazartesi sağlam şekilde başla. Bunu pazartesi <laughs> geldiği için değil ama bak bunu yapma. Hocam evet ya şimdi cumartesi başlanmaz ki zaten <laughs> falan deme. Pazartesi olduğu için değil. 2 gün en sağlamından dinlen mesela. Resmen böyle bir oku geriye doğru çek ve fırlat. En uzağa gitmesi için dinlenmeleri ben öneriyorum. O oku çekiyorsun, çekiyorsun, çekiyorsun. Bir bırakıyorsun böyle en uzağa gitmesi için o dinlenmeye ihtiyacımız var.
Eğer ki yok hocam ben dinlenmeye ihtiyacım yok. Zaten son haftada bizim öyle hızlı hızlı geçiyor. Ben kendimdeyim hocam, planlarımı yaptım, programlarımı da yaptım. Hatta 21 Ocak Cumartesi günü ana kanaldaki 7 saatlik birlikte çalışma canlı yayınında geleceğim hocam. Size çalışacağım diyorsan o zaman yapacağımız çok güzel bir şey var. Birinci önceliğin şu olmalı. Bak sabah uyanacaksın. Uyandın. Ortalama gel en geç 8 sularında, 9 sularında uyanalım. Sabahında bak öğlen sularına kadar senden 3 saatlik bir çalışma periyodu istiyorum. Bak ilk hedefimiz 3 saatlik bir çalışma periyodu TYT için. İlk etapta bunu söylemek zorundayım sana. Gel şunu yapalım ya. Mesela her güne 90 dakikalık bir matematik koysak nasıl olurdu? <laughs> Dur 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 tamam. Kapatma videoyu. Tamam dur kulağımı da çınlatma. Dur Allah canım. Tamam dur. <laughs> Biliyorum bu sana ağır gelebilir ama gel en kötü ihtimal 60 dakikalık bir matematik süreci koy. Seneye bugün bana iki çeşit mesaj atma ihtimalim var. Hocam ya ben bu problemleri nasıl halledeceğim ya? İçinden çıkamıyorum ya. Hocam 15'e de takıldım vallahi gitmiyor bu 15 netten yukarı ya da 25'e takıldım gitmiyor bu deme ihtimalim var. İkinci ihtimalde de hocam her şey o kadar yolunda ki bölüm denemelerinden hangisini çözeyim? Yani şu yayını mı çözeyim, bu yayını mı çözeyim deme ihtimalim var. Bak hangisi daha güzel? Kesinlikle ikincisi daha güzel. İşte o da bugünden itibaren yapacaklarına bakıyor. Tamam. Burada bir anlaşalım. O yüzden gel sabah saatleri 60 ila 90 dakika arası bir matematik koyalım. Mesela sabah 9'da 10.30 arası gel bunu yap. İşte 9.30'da 11 arası. Sen seç bunu. Bir bunu istiyorum, bir de Türkçe istiyorum senden. Bak matematik ve Türkçe. Yani en kötü ihtimal ne biliyor musun? Paragraf problemdir. Bak en limiti yani en minimali budur. Paragraf koyarsın, problem koyarsın. Ama bunun için ilk 12 konunun iyi olması lazım. Bunun için dil bilgisinin iyi olması lazım. O yüzden diyorum Türkçe, matematik ya da paragraf problem. Ve toplamda 3 saat istiyorum senden. Yani toplam 180 dakika istiyorum ya. Çalıştıracaksın kronometreyi. Sabah 8'den başladın. En geç 12'ye kadar dinlenerek, molalar vererek 13 sularına kadar güzel bir 3 saatlik TYT çalışması. Buna gerçekten ihtiyacımız var. Çünkü seni 12 olmadan şu an mavi renkte mesela 60 netlerde bir öğrenciysen ben seni orada 80 nette görmek isterim. Şu an 80'lerdeysen mesela geçen hafta vardı ya bir öğrencimiz hani hocam şu anda sizi dinleyerek 85'lere kadar ulaştım yani Harun'u yanlış hatırlamıyorsam. Ben Harun'u mesela 12 olmadan yaza geçerken 100 nette görmek isterim. Çünkü bu da bizi çok motive ediyor. Peki 3 saat bunu kopardık. Bak burası cepte. 13 sularına kadar çalıştık. 14'e, 15'e kadar iyice bir dinlenin ne oldu? Bak bir günümüzü yönetiyoruz. Tabii ki bu saatler değişebilir kişiye göre. Çünkü okuldan hani ne bileyim kardeş evde olanı vardır, kütüphaneye gideni vardır. Buradaki farklılıklar var. Sen anlattığıma iyi odaklan. Tamam, burası yapıldı. Öğleden sonra ne isteyeceğim? Birinci önceliğimiz ne biliyor musun? 11. sınıfın ilk dönemi. Dürüst şekilde cevap ver. İyi misin, kötü müsün? Çünkü oradaki bazı dersler üstün körü geçtiyse, bazı konuları hani hocam hallettik ama ya hocam sıkıntı büyük ya valla ne ben anlatayım ne siz sorun falan diyorsan gel şu 11'in birinci dönemini 15 güne dağıtalım. Hatta geçen bir öğrencime dedim ki ne yapalım biliyor musun dedim. Bak bir sayısalcıydı o. Gel dedim pazartesi gününe sadece fizik koy. Salıya sadece kimya koy. Çarşambaya sadece biyoloji koy. Bak öyle bir yerleştir ki günü birlik odaklan, Yani resmen temizle ve at çöpe bütün pislikleri. Olay bu. Hocam 2 hafta çalışacağız ya, şunu yapsak olmaz mı? Mesela 2 gün arka arkaya ben fizik kassam. 3 gün arka arkaya, yani daha yoğun sıkıntı olduğu için bu söylüyorum, fizikse bu. 3 günü fiziğe versem ama 2 gün edebiyat, 2 gün işte biyoloji, 2 gün falan filan diye böyle geometri, bunları yapsam olmaz mı? Mükemmel olur. Zaten sabah saatlerinde, hani bu TYT için söylemiyorum, hani paragraf problemi yanına bir de geometri ekleyebiliyorsan var ya, of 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 of. Aranızda alkışlanası bir 15 tatil kampını yapan arkadaşım olur işte. Günde 20 tane, 10 tane bile geometri sıkıştırsın bir yerlere, of tamamdır işte. Seni bu arkadaşımızı kimse tutamaz kolay kolay. Bak bu kadar net söylüyorum. Bu kadar net, bu kadar net, bu kadar net söylüyorum. Tamam mı? Devam ediyorum şimdi. Peki hocam 11'in birinci dönemi iyiyse yine soru çözelim mi? Bence çözün. 11'in ikinci dönemini bile çalışacak olan zehir bir tayfa var aranızda ki ben bazı öğrencilerime oraları çalıştırıyorum. Bakın hedef ilk 1000'se, hedef ilk 1000'se siz 11'i bitirip 12 olma yazına geldiğinizde lütfen hem 10, hem 11, hem 9, üçü de tamamen bitsin. Bu kadar net konuşuyorum. Üçü de tamamen bitsin. Çünkü 12 olmadan bu üçünü yapabilirseniz eğer yaz dönemine geldiğinizde en fazla sizin 12. sınıf konularınız kalsın sadece. Kalıyorsa. Ha, onu da bitirenler olacak mı? Olacak. Onlar da 200 sayfası olacak işte. 12 dahil bütün konuları temizleyen tayfa yaza resmen bir, hani hocam ben zaten işte TYT'de şu netlere ulaştım, AYT'de artık çok çok iyiyim. Hani denemeler mi, bölüm denemeleri mi? Bunun kafasını karışıklığı olacak sadece. Başka bir şey karışık olmayacak. İlk 100 sayfası öyle ortaya çıkar. İlk 1000 sayfası diğer dediğim gibi ortaya çıkar. İlk 20.000 sayfası, ilk 50.000 sayfası da hani hocam biraz eksiklerimiz var ve onları da gidereceğiz der ve böyle devam eder. Anlaştık mı? 11'in birinci dönemi önceliğimiz. Bakın TYT sabah 3 saat civarı dedik ki hani böyle matematik koyduk, biraz geometri serpiştirdik, biraz paragraf ya da Türkçenin geneline. Ben bunları yaptım. Öğleden sonra gel en az bir, bak en az bir 3 saatte AYT dediğimiz 11'i öncelikli bir plan yapalım. Gel bunu yapalım. 3-3 toplam hocam bizden 6 saat mi istiyorsun? Ya benim gönlümden geçen en az 7 saat tayfa. Benim en az 7 saat. Benim mottom bu. 7 saatlik bir çalışma. Allah aşkına arkadaşlar bakın 7 saat uyku. Bilimsel altyapısı birçok yerde bulabilirsiniz. 7 saat uyku birçoğumuza yetiyor. Ortalama 8 ama hani pardon ortalama 6 ile 8 arası ama ben 7 saat diyorum buna. 7 saatlik bir uyku, 7 saatlik bakın bir çalışma, 7 artı 7 14. Ya geriye kalıyor 10 saat. İçinde dinlenmeler var, yürüyüşün var, sporun var, egzersizin var, ne bileyim müziğin var, dolaşman var, arkadaşlarla sohbetin var. Yani bunlara zaman ayırarak ilerlet ne olur ya. Bak bunları yaparsan 7-7-7 formülü gibi düşün bunu. 2 tane 7, bir uyku, bir tanesi çalışma. Al sana 7'de 14. Geriye kalan 10 saat senin. Niye korkuyorsun bu kadar?
Eğer sen bu dediğimi yapar da her gün sabah 9 sularında başlayıp akşam 17 sularına kadar diyelim ki ya da 18 sularına kadar çalıştın diyelim, molaların falan geniş oldu. Olsun. Sorun ne ki? 18 sularında bitir. Sakın 18'de 22 arasında kolay kolay ders koyma. Sakın koyma. Orası sana ait ya. Lütfen orası sana ait. Hiçbir şey yapma orada. Çay mı içeceksin, dışarı mı çıkacaksın, ailenle oturup çay kahve mi içeceksin, muhabbet mi edeceksin, ne bileyim oturup kendine zaman ayırdığın böyle hobilerin mi var, resim mi çizeceksin bilmiyorum ama orada sen kendinle kal işte. Kitap mı okuyacaksın işte orada onu yap. Ama gidip de saatlerce Instagram'da, saatlerce TikTok'ta falan takılma bir zahmet. Bütün çalıştığımızda çöpe atma yani orada gidip biz odaklanmamız berbat olmasın. Senden ricam işte gün planını böyle oluştur. Sabah 9, akşam 18 gibi. İşte sabah 10, akşam 17 gibi bir saat aralığı belirle. Bu saat aralığında ortalama en az gel 7 saat bir gayretimiz olsun. Ve 15 tatil bittiğinde hocam ya var ya <laughs> yani şimdi onlar düşünsün diyebileceğin bir 15 tatil kampı olsun burası. İşte senden ricam bu. Dolu dolu geçir burayı. Sonrasındaki süreci yine beraber konuşuruz. Uzun bir yolculuğumuz var. Bak yine söylüyorum. Buradan 5 ay, 12 ayda yaz döneminde toplamda 17 ay var. Son bir şey daha söyleyip videoyu kapatacağım. Eğer aranızda şunu diyen varsa, hocam ben bu dönem çok çalışmayı düşünüyorum, şu yaz bir gelsin dedin ya. Kendine çok çok iyi bak derim sana. Şu yaz bir gelsin diyen şu an Türkiye'de acaba kaç bin, kaç yüz bin 11. sınıf öğrencisi var hiç düşündün mü? Kaç 10 bin acaba? Kaç tane? O yaz bir şekilde gelecek, gelmesine de geldiğimiz yerler çok farklı olacak. Kimisi 80 nette başlayacak yaza, kimisi 40 nette başlayacak. Kimisi inanılmaz emek vermiş olarak konu altyapısını oluşturacak netleriniz görmese bile, kimisi hiç konu çalışmadan her şey yeni başlayacak. Ama hocam arkadan gelenler de yetişebiliyormuş. Evet yetişiyor doğru da yüzde kaç acaba bu? Biz de o arkadaşlarımızı çıkarıyoruz. Yaz başında 60'la başlayıp ilk bine giren öğrenci yok mu? Tabii ki de var. Yaz başında 40'larla başlayıp süreç sonunda ilk bine giren başka öğrenciler yok mu? Tabii ki de var da yüzde kaç bu arkadaşlarımız? Diğerleri %80 ise %20'lik daha böyle istisna spesifik bir grubun hiç olmayan içinde mi çalışıyor? Orada cümleyi bile kuramadım bak. Ne kadar hatalı bir şey bu ya. <laughs> Yapma işte bunu. <laughs> Anlaştık mı tayfam? Haydi o zaman çok güzel plan bekliyorum senden. Eğer ki bu planı yaparsan 15 tatilimiz çok çok güzel geçecektir. Yine sorularınızı hiç çekinmeden sorun. Beğeniyi, yorum atmayı ve bu videoları paylaşmayı da sakın ama sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın tayfam. Ve bütün seminerlere de sizleri bekliyorum ha bu arada. Konya'dayız, sonra Ankara'ya gideceğiz. Sonrasında yakın zamanda bir bayağı bir şehir Tekirdağ var galiba, bir Denizli var falan, birçok yere geleceğiz. Aşağıda hatta hangi seminer olduğu da yazıyor. Onlara da mutlaka her gittiğim şehirde gelin beraber o seminerleri yapalım. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle.